Merhaba sevgili takipçilerim. Şimdi size çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesini anlatacağım. Konumuz peniskalınlaştırma. Erkeklerde penis algısıyla ilgili bazen memnuniyetsizlik ortaya çıkabiliyor. Penisim yeterince kalın değil mi? Penisimin boyu yeterince uzun değil mi şeklinde bir takım sorular kişinin kafasında canlanabiliyor. Tabii ki üroloji hekiminizin uygun gördüğü şekilde bu sorunlarla ilgili tedavi almanız mümkün. İdeal penis boyu cinsel faaliyet süresini devam ettirebilecek kadar yeterli ölçüde olmalı. En az 10 ila 14 santim arasında bir penis boyu sağlıklı bir cinsel faaliyet yaşamını devam ettirmek için yeterlidir. Aynı zamanda sağlıklı cinsel faaliyet yaşamı için penis kalınlığı da önemli. Hekiminizin muayenesinde penis kalınlığının yeterli boyutta olup olmadığının tespitini takiben bazı girişimsel yöntemlerle penis kalınlaştırma ameliyatının yapılması da mümkün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.